İkinci sorunuza geçeyim mi Güvenç Bey?
Lütfen buyurun.
Yaşam nasıl dediniz burada? Bence yaşam burada toz pembe.
<laughs>
Ya bazen biz burada ölümü unutuyoruz maalesef. Bu çok üzücü. Çünkü burada cenaze arabası bile görmüyorsun aslında.
Evet.
Yani hep böyle bir ihtişam içindesin.
Hı hı.
İşin de iyiyse, para da kazanıyorsan hep iyi ortamın içindesin.
Bu şey güzel, evet.
Yani sabah kalkıyorsun, sporuna gidiyorsun. Öğlen ne bileyim işte bir plaja gidiyorsun.
Akşam gelince işten denize girmek mesela mümkün yani.
Akşam işten gelince 24 saat açık orada lifeguardlar da var, yani güvenlikler de var.
Evet.
Denize girebilirsin. Öyle plajlar da var burada. Sosyalleşme çok kolay.
Güzel.
Yani ne bileyim Türkiye'de mesela golfü sadece zenginler oynar. Burada parası olmayan bir insan da 20 dolar karşılığında, 30 dolar karşılığında golf oynayabilir.
Hı hı. Evet.
Burada herkes her şeye ulaşabiliyor aslında.
Evet.
Dediğim gibi hayat toz pembe. Burada işte bir siyaset, o bu, hani bunların dışında hep bugün neresi açılmış, hangi restorana gittin, o yeni beach'e gittin mi, işte yeni plaj açılmış veya ne bileyim başka bir sosyal tesis.
Evet.
Hep ve tabii o çok önemli.
Bir de vergi de yok tabii. Önemli bir nokta. Önemli bence çok. Özellikle tabii tüm dünyada maalesef hükümetler vergileri artırırken burada aslında vergi yok.
Evet.
Şimdi %9 gerçi vergi geldi yeni. O 750 bin euro yani 800 bin dolara kadar olan miktarın üzeri o miktar vergiye tabi değil gene kazanç olarak.
Evet. Evet.
Zaten kişisel gelir vergisi yok değil mi?
Evet. Şimdi ben 32 yaşındayım.
Veya kira gelirinden vergi yok.
Yok, kesinlikle. Ben 32 yaşındayım. Zaten ben vergiyle hiç tanışmadım.
<laughs>
Onu babama sormak lazım. Ben zaten çıktığımda Türkiye'den 22 yaşındaydım. 2 sene orada 3 sene bir çalışma geçmişim oldu herhalde Türkiye'de.
Evet.
Onun için ben vergi sistemini pek bilen bir insan değilim zaten.
Ben yani yakından biliyorum. Yıllardır oldukça yüksek miktarlarda vergi ödediğimiz için.
Evet. Ben burada şimdiye kadar ne kazandıysam cebime kaldı.
Evet yani. Evet, ne güzel şanslısın.
Onun için hani yaşam nasıl? Yaşam çok güzel. Ben her zaman eşime, dostuma, akrabalarıma, tanıdığım tanımadığım insanlara, düşmanıma bile Dubai'ye gelmesini gerçekten tavsiye ediyorum. Eğer bu hayatı seviyorsanız bir tane hayatımız var.
Evet.
Hayat bir gün, o da bugün. Dubai'ye mutlaka imkanları varsa gelsinler, yerleşsinler.
Evet. Gelsinler.
İmkanları yoksa da, öyle bir durumları, yerleşme durumları yoksa da mutlaka buraya bir turistik olarak gelip ziyaret etmelerini tavsiye ederim.
Gelip görsünler. Evet yani bir de bu arada düşmanınızın gelmesine gerek yok, onu söyle.
<laughs>
<laughs> Dostunuz gelsin de ne gereği var yani. <laughs> Bence hani sevdikleriniz gelsin.